Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü, Türkü, ne Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir grup ırk ayırmak, hakikatta yüz karası. Bin bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asi. Yezid nedir ne kızılbaş, değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi. Kişi ne çeker dilinden, hem belinden hem elinden. Hayır ve şer emelinden, hakikat bunun burası. Bu alemi yaradan bir, odur küllü şeye kadir. Alevi sünnülük nedir, menfaattır varvarası. Cümle canlı hep topraktan var olmuştur emir haktan. Rahmet dile Allah'tan, tükenmez rahmet deryası. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası.